Y gezegeninden herkese merhabalar, ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber harika bir seriye başlamıştık arkadaşım. Hocam ben kanala ilk defa geldim, ne yapıyorsunuz bu seride derseniz AYT kimyadan rastgele 4 tane soru seçiyoruz. Artı 4 net yapmayı hedefliyoruz. Malum sınava çok az kaldı arkadaşım. Hadi gel hemen hızlıca bir tekrar yapalım. Hocam verilen tepkime denklemini görüyorum. Anilinin sudaki iyonlaşma denklemini vermişler bize. Ve bu şekilde yazılacağını söylemişler. 35,34 gram anilin ile hazırlanan 1000 mililitrelik çözeltide iyonlaşma yüzdesinin de 0,01 olduğunu söylemişler. Aynı sıcaklıktaki anilinin iyonlaşma denge sabitini soruyor. Yani aslında aniline ait KB değerini mi soruyor bize? Aynen hocam KB'yi sorduğunu nereden anladın? Denge sabiti soruyor ve kendisi bazik özellik gösteriyor değil mi? Suya OH iyonu verdiği için. O yüzden diyorum ki Ka değil KB'yi soruyor. Yani bir asit baz dengesi sorusuyla ne yapıyoruz? Karşı karşıya kaldık şu an. Hocam ne yapacağım peki? Bir kere her şeyden önce soruyu bir kenara at. Benim sana söylediğim bir şey vardı, hatırlar mısın? Gram mı gördün arkadaşım? Hemen mole geç derim ben sana. O yüzden diyorum ki 1 mol anilin kaç grammış? 93 grammış. Ama bana verilen 35,34 gramlık anilin acaba kaç moldür? Hemen onu mu bulmalısın? Aynen öyle. Hocam burada içler dışlar yaptığımda 35,34'ü 93'e böldüğümüzde 0,38 mol anilin olduğunu biliyoruz. Peki hocam şu denklemi de aşağıya bir taşıyalım. C6H5 NH2 dediğimiz yapı neymiş? Anilinmiş. Hemen denklemi aşağıya taşıdım. Çift yönlü okumu koydum. Bu ne aslında? Bir denge tepkimesi değil mi? Peki bunu da yazdıktan sonra diyorum ki başlangıçta bizim anilinimizden ne kadar vardı? 0,38 mol vardı. Bunu biliyorum. Süpersin. Hocam peki tepkime kısmında ne kadar harcanacak? Bunu bilebilir miyim? Tabii ki bilebilirim. Bakın iyonlaşma yüzdesini vermiş size. %0,01 diyor arkadaşım. İyonlaşma yüzdesi 0,01 olduğuna göre %0,01 iyonlaşıyorsa 0,38 molde ne kadar iyonlaşacağını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Buradan içler dışlar yaptığınızda 38 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol geldiğini bulacaksınız gençler. Birazcık sayıları uyuz vermişler <laughs> farkındayım ama olsun. Yani bu kadarı çok çok küçük bir sayı. 38 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol ne yapacakmış? İyonlaşacakmış, bunu biliyorum. Hocam H2O sıvısı denge tepkimesinde zaten yazılmazdı. Onunla işim yok ama bunlar suda olduğu için aynı şekilde burada da 38 çarpı 10 üzeri eksi 6, 38 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol iyon mu verecek suya? Aynen öyle. Peki hocam şunu ne yapardım? İhmal ederdim değil mi? Bunu hatırlıyor musunuz? Çünkü çok çok küçük bir miktar. O yüzden ihmal ediyorum. 0,38 mol benim için işleme katılacak kısım oldu. Peki hocam çizginin altı ne anıydı? Denge anıydı. O zaman çizginin altı için biz ne yazabiliriz arkadaşım? Bir denge sabiti yani KB yazabiliriz. O zaman hadi gelin yazalım. KB nasıl yazılırdı? Ürünlerdeki maddelerin derişimi bölü girenler yapardım. Katı ve sıvılar yazılmazdı. O yüzden H2O sıvısını yazmayacağım.
Yani OH iyonu derişimini alacağım. Yalnız bunların her birinin mol olduğunu yakalayın. Bunları bir de neye bölmemiz lazım bizim? Tabii ki 1000 mililitre 1 litredir değil mi? Yani bunları bir de litreye bölmemiz lazım. 1'e böldüğümüzde mol molarite eşit çıkacak. O yüzden önemi yok. Ama 2000 mililitre verselerdi o zaman bu sayıların her birini 2'ye bölmeniz gerekiyordu. Onu da atlamayın lütfen. Peki hocam o zaman 38 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar C6H5 NH3 artı 1 iyonundan geliyor. 38 çarpı 10 üzeri eksi 6 da OH'tan geliyor. Yani bu ikisi çarpım durumunda olduğu için bunun neyini alacağım? Karesini. Peki hocam paydaya geldiğimde 0,38 olduğunu yakalıyorum. Bunun da birinci kuvvetini alacağım. Buradan KB'yi ne yapmalıyım? Çekmeliyim. Hadi gelin çekelim. Şurası 38 çarpı 38 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın karesini aldığımda 10 üzeri eksi 12 olur. Paydaya geldiğimde 38 çarpı 10 üzeri eksi 2 olduğunu yakalarım. Şuradan 38'ler birbirini götürdü. 38 çarpı 10 üzeri eksi 10 şeklinde karşıma geldi. Şu eksi 2 de yukarı gitti değil mi? Ama hocam şıklarda böyle bir şey yok. Tamam, bir virgül kaydıralım. 3,8 çarpı 10 üzeri eksi 9 şeklinde şıklarda bulunduğunu ne yapıyorum? Yakalamış oluyorum. Yani aslında bir asit baz dengesi sorusu, KB sorusu sayıları birazcık huysuz verdiklerinden dolayı aslında zorlanmış olabilirsiniz. Ama bence tatlı bir soruydu o. Geldim bir diğer soruma. Bronsted-Lowry tanımına göre proton veren madde asit, proton alan madde ise bazdır demiş. Yapılarında H artı iyonu ve OH iyonu bulundurma çözeltilerde bulunma zorunluluğu ortadan kalkmış böylelikle. Bana bir bilgi vermişler. Bronsted-Lowry tanımına göre hangileri de doğrudur diye soruyor. Şimdi neyi öğrendim? Hocam daha önceden de öğrenmiştik aslında. Proton alan madde neydi? Bazdı. O zaman diyorum ki birbirine benzer olan iki yapıyı seçin lütfen. NH3 H alırsa NH4'e mi dönüşür? Aynen. H sayısı yani hidrojen sayısı bir eksik olanı aslında baz diyebilirsiniz. Öbürüne ne diyeceğim? Asit diyeceğim. Hocam bazın yanında ne olur? Asit olur. Asidin yanında ne olur? Baz olur. Bakın aynı mantık sülfat iyonu da bir H alırsa buna mı dönüşür? Aynen öyle. O yüzden diyorum ki bu şekilde sıraladım. Alttakinde de yine aynı şekilde benzer olan iki yapıyı seçiyorum. Bu bazsa bu asit. Şununla da şu birbirine benziyor. Bu bazsa bu ne olmalı? Asit olmalı. O zaman hangisi asit, hangisi baz? Bronsted-Lowry'e göre karar verdiğimize göre soruyu artık ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Birinci tepkimede SO4-2 iyonu NH4 iyonuna proton vermiştir diyor. Hocam burada aksine SO4-2 iyonu H aldığından dolayı ne? Baz. O zaman proton falan vermedi. Aksine proton aldı. O yüzden baz gibi davrandı. HSO4-1 iyonuna baktığımızda birinci tepkimede asit gibi davranıyor. İkinci tepkimede ise baz gibi davranıyor değil mi? Hocam bazen asit bazen baz gibi davranıyorsa amfoter özelliktir. Bu unutmayın. Yani yanar dönerli demek amfoter özellik. Bu doğru. Hocam ikinci tepkimede HCO3-1, tamam şu yani asit. HSO4-1'e proton aktarmıştır. Evet, proton verdi. Nereye verdi? HSO4'e, yanındaki adama verdi aslında. Yani böylelikle bu proton aldığı için baz gibi davrandı. Öbürü ise proton verdiği için Proton aktardığı için asit gibi davrandı. Doğru. İkinci tepkimede CO3-2 yani karbonat iyonu proton bağlayıcı olarak davranır diyor. Proton bağlayıcı olarak davranması demek proton alması demek. Yani H artı alması demek. Hocam aldığına göre neydi? Bazdı zaten. O zaman bu bilgi de doğru mudur? Doğrudur. Yani cevabımız ne gelmiş oldu? D seçeneği gelmiş oldu. Peki geldim bir diğer soruma. XAYB tuzunun 25 derecede hazırlanan doymuş çözeltisine ait bir derişim zaman grafiğini vermişler. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyorlar. Bir kere ilk hatırlayacağın şey neydi hocam? Tabii ki önce katyon sonra anyon yazılırdı. İyon yükleri çaprazlanarak bileşikler oluşurdu. Yani XAYB tuzunu mu oluşturmalıyım ben? Aynen öyle. Bunlar da çaprazdan geliyor. Hocam XAYB tuzunu ben düşünecek olursam iyonlarını ayrıştığında X artı B, Y eksi A şeklinde iyon verdiğini de bana grafikte vermişler. Ama denklem denkleştirmeyi unutmayın. X'in altında A olduğu için buraya A, Y'nin altında B olduğu için buraya B yazdım. Ve aralarındaki derişimlerin oranını biliyorum. Farkında mısınız? Y dediğimiz adam 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 iken hocam X derişiminin ben 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 olduğunu yakaladım. O zaman A ve B arasında 1'e 3 oran vardır. Bu bunun 3 katı kadar çünkü. Hocam o zaman ben aslında X3Y tuzunu mu aslında iyonlarını ayrıştırıyorum? Aynen öyle. X artı 1, Y eksi 3 şeklinde iyonlar ayrışıyor. Burası üçgen, burası 1 olmak zorunda. Artık derişimleri biliyorum. 3 çarpı 10 üzeri eksi 4, 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 değil mi? Hocam KÇÇ yazabilirim. KÇÇ dediğim şey neydi? Çözünürlük çarpımıydı. Ve KÇÇ yazılırken iyonların derişimlerinin çarpımı şeklinde yazılırdı. Yalnız katsayılar da üs olarak geçerdi. Yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün neyini alacaksın? Küpünü alacaksın. Hocam 3'ün küpünü alırsam 27. 10 üzeri eksi 4'ün de küpünü aldığımda 10 üzeri eksi 12 geldiğini görebilirim. Çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün birinci kuvveti. Yani KÇÇ değeri 27 çarpı 10 üzeri eksi 16 geldi. Ama bize 3. öncüde çözünürlük çarpımının değerini 3 çarpı 10 üzeri eksi 16 diyorlar. Hayır, 27 çarpı 10 üzeri eksi 16 olmalı. Peki A'yı 3, B'yi 1 mi bulmuştuk? Aynen öyle. O zaman bu doğru bir cevap mı? Doğru bir cevap. Hocam tuzun çözünürlüğü Y eksi A iyon derişimine eşittir diyor. 1'e 1 oran var katsayılar arasında. Yani X3Y tuzunun 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarlık sudaki çözünürlüğe sahip olmasından dolayı suya bu şekilde mi iyon veriyor? Aynen öyle. Yani Y eksi 3 iyon derişimine eşit mi aslında bunun sudaki çözünürlüğü? Aynen öyle. O zaman cevabım ne geldi? 1 ve 2 gelmiş oldu. Geldiğim son soruma. Bakırın yükseltgenme eğilimi gümüşten büyüktür demişler arkadaşım. Hocam o zaman bakırın yükseltgenme eğilimi daha büyükse bakır yükseltgenecek. Yani anot gibi davranacak. Gümüş elektrodu ise katot gibi davranacak değil mi? Peki hocam elektronlar nereden nereye hareket ederdi? Her zaman anottan katota doğru hareket ederdi. Yani birinci kaptan ikinci kaba doğru mu hareket etmeli? Aynen, bu hatalı mı verilmiş? Evet hocam.
Peki birinci kaba su eklersem pil potansiyeli artar diyor. Şimdi birinci kap anot olduğuna göre anotta ne gerçekleşirdi? Yükseltgenme gerçekleşirdi. Yani bakır katısı ne yapacak arkadaşım? Artı 2 yüklü farkındaysan 2 elektron vererek yükseltgenecek. Hocam ben birinci kaba su eklersem buradaki bakır artı 2 iyon derişimi ne olur? Daha seyreltik hale gelir. Yani derişim azalır. Böylelikle sistem nereye doğru kayar? Ürünlere doğru kayar. Hocam ürünlere doğru kaydığım sürece pil potansiyeli ne olurdu? Artardı. O zaman bu bilgi doğru mu? Doğru. Peki ikinci kaba 0,5 molar gümüş nitrat çözeltisi eklersem pil potansiyelinin değeri ne olur diye soruyorlar bize. İkinci kapta 1 molar zaten gümüş nitratınız vardı. Hocam 1 molar gümüş nitratım varken ben ortama ne kadar ekliyorum? 0,5 molar daha ekliyorum. Yani birinci kaptaki derişimi daha ne oluyor arkadaşım? Seyreltik hale geliyor. O zaman diyorum ki ikinci kapta derişimde bir azalma var. Yani daha seyreltik hale geldi. Yani ikinci kapta derişimde bir seyrelme oldu. O zaman ikinci kaptaki derişim azaldı. Katot kabında indirgenme olurdu. Gümüş iyonları bir elektron alarak neye dönüşüyordu normalde? Ag katısına dönüşüyordu değil mi? Burada derişim azaldığı için sistem nereye kayar? Girenlere doğru kayar. Girenlere doğru kaydığı sürece pil potansiyeli ne olurdu? Azalırdı arkadaşım. Unutma, ürünlere kayarsa pil potansiyeli artar, girenlere kayarsa pil potansiyeli azalır demiştik. O zaman burada verilen bilgimizde ne geldi? Yanlış geldi. Bize doğruyu soruyorlardı. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone değilsen bana destek olmak için abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.